Geylani Külliyatı. Yazan Abdulkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evladım! Ölümü hatırından çıkarmamalı, sıkıntılara katlanmalı ve bütün hallerde Allah'a mütevekkil olmalısın. Bu üç özelliğe tam sahip olabildiğin anda hakiki mülkün sahibi olursun. Ölümü hatırlamak dünyaya rağbetini söndürür. Sabrederek Rabbinden istediğin şeylere erersin. Tevekkülle de her şey kalbinden çıkar ve sen Rabbine bağlanırsın. Dünya, ahiret ve Mevla dışındaki her şey senden uzaklaşır. Her yönden huzura erer, her taraftan himayede olursun. Mevla seni bütün yönlerden korur. Kimse sana yaklaşmak için bir yol bulamaz. Seni korumak için bütün yönlere set çeker, bütün kapıları kapatır. Allah Celle Celaluhu böyle kulları hakkında, benim kullarıma karşı senin yapabileceğin herhangi bir şey yoktur buyuruyor. Amellerinde gösteriş yapmayan, ihlası ve iman sahibi kimselere şeytan ne yapabilir ki? İşin başında değil, sonunda konuşulur. Başlangıç baştan ayağa dilsizlik, bitiş ise tamamen konuşmadır. İhlası kimsenin mülkü kalbinde, sultanı sırrındadır ve o görünürdekine değer vermez. Hem batın hem de zahir mülküne sahip olanları ise çok azdır. Halini hep gizlemelisin. Kemale erip Rabbine vasıl oluncaya dek böyle devam et. Kemale erince artık hiçbir şeye aldırış etmezsin. Halinden emin olmuş ve kendine sağlam bir yer edinmiş, bekçiler gözlerini senin üzerinden eksik etmezken, insanlar senin nazarında bir direk ve ağaçtan ibaret olmuşken, övgüleri, yergileri, sana önlerini veya arkalarını dönmeleri senin için bir olmuşken nasıl aldırış edebilirsin ki? Onların yapanı ve yıkanı olursun. Yaratıcılarının izniyle onlar üzerinde tasarruf edersin. Allah sana çözme ve bağlama gücü verir. İmzayı kalbinin, nişanı sırrının eline verir. İşte bu hale erinceye kadar asla konuşma. Sözün özü akıllı ol. Heves etme. Sen körsün. Yolda sana yolu gösterecek birini ara. Sen cahilsin. Sana öğretecek birini ara. Bulduğun zaman da ondan ayrılma. Onun sözüne ve görüşüne yönel. Sana yolu göstermesi için ondan yardım iste. Varacağın yere ulaşınca da marifetin kesinlik kazanıncaya kadar oracıkta oturuver.
İşte o zaman yolu kaybetmiş herkesin sığınağı, bütün fakir ve zavallıların örtüsü olursun. Fütüvvetin bir parçası da Allah'ın sırrını saklamak ve insanlarla güzel geçinmektir. Hakkı aramak ve başkalarını bırakıp sadece O'nun rızasını gözetmek nerede, sen neredesin? Allah'ın kiminiz dünyayı ister, kiminiz de ahireti ister. Onun rızasını isterler buyurdukları kulağına hiç çalınmadı mı? Bahtiyarlar zümresindensen gayretullah, Allah'ın kulunu kendinden başka herkesten kıskanmasın gelir. Seni hakkın dışında her şeyin elinden kurtarıp hakka yakınlık kapısına götürür. Artık orada tek yetki hak olan Allah'a aittir. Bu halin tamamlanınca dünyada, ahirette birer hizmetçi olarak senin ayağına gelir, sen de hiçbir yorgunluk çekmez, zarar ziyan görmezsin. Allah'ın kapısını çal ve orada bekle. Sen orada bekleyince hatıralar, kalbine gelen düşünceler kendini belli eder. Hangisi nefisten, hangisi kalpten, hangisi şeytandan ve hangisi melekten bilirsin. Sana bu düşünce haktandır, bu düşünce batıldır, şeytandandır denir. Her birini işaretiyle tanırsın. Bu makama erince sana hak tarafından bir ilham gelip seni terbiye eder. Sana sebatı verir, oturur, kaldırır, durdurur, hareket ettirir, emreder ve yasaklar. Ey evladım! Ne artırma ve ne eksiltme, ne de ilerleme, gerileme isteyin. Çünkü kader hepinizi teker teker kuşatmıştır. Hepinizin bir defteri vardır ve o defterde kendine ait bütün tarihler yazılıdır. Hazreti Peygamber, hepinizin yaratma, rızık verme ve ecel işini sonlandırdı. Kalem, olacak bütün şeyleri kayda geçirerek kurudu buyurmuştur. Allah bütün işini bitirmiş, yasaklar ve bağlayıcı iradeler onun üzerini örtmüştür. Bundan dolayı hiç kimsenin, bunlar önceden yazılmıştı, bu benim kaderim ne yapabilirim gibi bahaneler ileri sürerek hükme karşı gelme hakkı yoktur. Bunun yerine O Celle Celaluhu yaptığından sorguya çekilmez, insanlarsa sorguya çekilecektir demelidir. Ey evladım! Zahir hükümleriyle, dinin emirleriyle amel edin. Siyahı beyazın üzerine işleyin ki bu sizi emirlerin hakikatiyle amel etmeye sevk etsin. Zahir hükümleriyle amel edersen hakikati kavrayabilirsin. Bu hakikati ilk kavrayacak olan sırrındır. Sırrın bunu kalbine, kalbin nefsine, nefsin diline, dilin de insanlara yazdırır.
Bu hakikat faydalanabilmeleri için insanlara iletilir. Hakka uyar, onu seversen ne mutlu sana. Yazık sana. Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsun. Bilmez misin ki sevginin şartları vardır. Onu sevmenin şartları kendin ve başkaları hakkında onun tasarruflarından hoşnut olman, ondan başkasıyla huzur bulmaman, ona yaklaşıp ondan kaçmamandır. Allah sevgisi bir kulun kalbine yerleşince ona yakınlık duyar ve kendini ondan alıkoyan her şeyden kaçar. Vazgeç bu sevdadan. Bu iş yalan dolana, yapmacık davranışlara, münafık da ve kuru kuruya istemek de olmaz. Tevbe et ve tevbende sabit kıl. Önemli olan tevbe etmek değil, tevbede sebatta olmaktır. Önemli olan fidan dikmek değil, o fidanın kök salması, dallanıp budaklanması, meyve vermesidir. Sıkıntıda, rahatlıkta, fakirlikte, zenginlikte, darlıkta, bollukta, hastalıkta, sağlıkta, hayırda, şerde, vermede, vermemede Hakk'ın yaptığına rıza gösterin. Sizin için Hakk'a teslim olmaktan başka dava bilmiyorum. Sizin için bir şeyin olmasına hükmettiği zaman ürküp ondan kaçmayın. O konuda onunla takışmayın ve onu başkalarına şikayet etmeyin. Çünkü bu sizin sıkıntınızı artırır. Aksine sessiz kalıp hiçbir şey söylemeyin. Onun huzurunda sebat edin ve Rabbinizin sizin için ne yaptığına bakın. Böyle yaparsanız onun verdiği sıkıntıyı kaldırdığına sevinirsiniz. Sizin onunla muameleniz böyle olursa, üretkenliğinizi yakınlığıyla, yalnızlığınızı da sevinçle değiştirecektir. Allah'ım, bizi kendi tarafında ve seninle beraber kıl. Dünyada ve ahirette bize güzellikler ihsan eyle. Bizi cehennem azabından koru. Ey evladım! Allah'a kulluk nerede? Kulluğu hakkını vererek yerine getir ve diğer bütün şeylere yetecek miktarda kanaat et. Sen efendisinden kaçmış bir kölesin. Ona dön. Emrini yerine getirip, yasaklarından uzak durarak, yazgısına sabredip, şikayet etmeyerek onun önünde eğil. Efendine kulluğun layıkıyla olup, her şeyin yeter miktarı haktan sana gelince, Allah Celle Celaluhu, Allah kuluna kafi değil midir buyurur. Senin ona kulluğun sağlam olunca seni sever, kalbinde onun sevgisi kuvvetlenir ve hiç uğraşmadan ve başkalarıyla beraberlik istemeden seni kendine yaklaştırır.
Böylece bütün hallerinde ondan hoşnut olursun. Artık bütün büyüklüğüne rağmen yeryüzü sana dar gelse, kapıları teker teker yüzüne kapasa, ona kızıp da başkasının kapısına gitmez, başkasının yemeğini yemez, Musa'nın kervanına katılırsın. Şöyle ki Allah onun hakkında, süt anneleri ona önceden haram kılmıştık buyuruyor. Rabbimiz her şeyi görür, her yerde hazırdır, her şeyi gözetleyendir ve her şeye yakındır. Siz ondan bağımsız kalamazsınız. Allah'ı tanıdıktan sonra inkar etmekte ne oluyor? Yazık sana! Allah'ı tanıyor, sonra dönüp inkar ediyorsun. Ondan yüz çevirme. Aksi takdirde bütün hayırlardan yoksun kalırsın. Daima onunla beraber ol ve onsuzluğa katlanma. Bilmez misin ki sabreden başarır? Bu gaflet, bu acelecilik nedir? Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler sabredin, sebat gösterin. Hazırlıklı ve uyanık bulunun ve Allah'tan korkun ki başarıya erişebilirsiniz buyurmuştur. Sabır hakkında Kur'an'da pek çok ayet vardır. Bu ayetlerde sabrın güzelliğinden, sabredenlerin alacağı mükafattan ve her iki cihanda rahat edeceğinden söz edilir. Sabırdan ayrılmayın. Her iki cihanda iyilik görürsünüz ve selam. Kabirleri ziyaret edin. Salih kimselere gidin gelin. Hayırlı şeyler isteyin. Bu dediklerimi yaparsanız işiniz yoluna girer. Öğüt verildiğinde ders almayan, dinlediği tavsiyelere kulak asmayan kimseler gibi olmayın. Dininiz dört şey yüzünden gider. 1. Bildiklerinizi hayata geçirmezseniz. 2. Hakkında bilginiz olmayan şeyler yaparsanız. 3. Bilmediklerinizi öğrenmez cahil kalırsanız. 4. İnsanların bilmedikleri şeyleri öğrenmelerine engel olur, ayaklarına taş koyarsanız. Ey cemaat! Zikir meclislerine tedavi için değil, rahatlama amacıyla geliyorsunuz. Vaizin vaazını bırakıp hatalarını belliyor, onunla alay ediyor, gülüp eğleniyorsunuz. Siz Allah'a karşı başınızı tehlikeye atıyorsunuz. Vazgeçin bundan. Allah'ın düşmanlarına benzemeyin. Dinlediklerinizden istifade etmeye bakın. Ey evladım! Adetlere bağlanmışsın, geçim yollarının yaratıcısını ve ona tevekkül etmeyi bırakıp, geçim yollarının kendisine takılıp kalmışsın. Sen işe baştan başlamalı ve samimi olmalısın. Allah Celle Celaluhu, ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor.
Allah sizi oyun ve eğlence için, yemek, içmek, uyumak ve evlenmek için yaratmadı. Agafiller, gaflet uykunuzdan uyanın artık. Senin kalbin ona bir adım atar, o sana birkaç adım yaklaşır. O kendini seven kullarıyla buluşmaya onlardan daha isteklidir. O dilediğine hesapsız rızık verir. Bir kulun bir iş yapmasını dileyince onu o işe hazırlar. Bu suretlerde değil, manalarla ilgili bir husustur. Bir kul bu hale erince ne dünyaya, ne ahirete, ne de Allah'ın dışında herhangi bir şeye dönüp bakar. Sıhhat bulur, mülk ve saltanata erer, zerresi bir dağ, katresi bir derya, yıldızı ay, ayı güneş, azı çok, yokluğu varlık, fenası beka, hareketi sebat olur. Ağacı yükselip arşa değer, kökü derinlere kadar iner. Dallarıysa dünyada ve ahirette devam eder. Peki nedir bu dallar? Hüküm ve ilimdir. Dünya onun gözünde gümüş bir yüzüktür artık. Onu ne dünya ne de ahiret kendisine bağlayabilir. Ne bir hükümdar ve ne de hüküm altında biri ona sahip olabilir. Kimse onu engelleyemez ve tutamaz. Bulanık sularda onu bulandırmaz. Kul bu makama erişince halkla beraber olup onları ellerinden tutarak dünya denizinden kurtarabilir. Allah bir kulun iyiliğini dileyince onu insanlara rehber, tabip, terbiyeci, tercüman, kandil ve güneş yapar. Bunu dilerse olur, dilemezse onun kendi yanından tutup başkasının gözlerinden uzaklaştırır. Allah'ın selamet içinde ve tam koruması altında olarak kullarına geri gönderdiği bu insanlar çok nadirdir. Onları insanların maslahat ve hidayetine muvaffak kılar. Dünyaya itibar etmeyen ahirette, dünyaya ve ahirete itibar etmeyense her ikisinin Rabbi ile baş başa kalır. Sanki hiç ölmeyecek, kıyamet gününde haşredilmeyecek ve Hakk'ın huzurunda hesaba çekilmeyecek, Sırat köprüsünden hiç geçmeyecek gibi gaflet içinde yüzüyorsunuz. Müslüman ve iman sahibi olduğunu iddia eden sizlerin durumu işte budur. Şayet Kur'an'la ve bildiğinizle amel etmezseniz, ikisi de sizin aleyhinizde birer delil olur.
Alimlerin yanına gelip size söylediklerini kabul etmediğinizde, onların meclisinde bulunmanız da sizin aleyhinize bir delil olur. Bunun kıyamet gününde Hazreti Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem karşılaşıp söylediklerini kabul etmemek kadar vebali vardır. O gün Allah'ın celali ve azametinin korkusu bütün insanları sarar. Dünyada hükümran olanlar teker teker yok olup gider. Onun mülkü ise bakidir. Kıyamet gününde herkes ona döner. Allah dostlarının mülkleri, izzet ve zenginlikleri ve Allah'ın onlara olan ikramı da o gün meydana çıkar. Kullar, ülkeler ve yerin kazıkları onların elindedir. Yeryüzü onlar sayesinde ayakta durur. Onlar insanların amir ve reisi, hakkın sözcüsüdür. Gerçekten değil, mana bakımından böyledir. Bugün manadır, yarınsa gerçeğe dönüşür. Kafirlerle mücadele edenlerin yiğitliği karşı karşıya geldiklerinde gösterdikleri sebattadır. Salihlerin yiğitliği nefislerine, şeytana ve insan şeytanları olan kötü arkadaşlara karşı durabilmekte, Havvas'ın, Allah'ın seçkin kullarının yiğitliği ise dünyaya, ahirete ve Allah dışında hiçbir şeye değer vermemektedir.